Hamas'ın hedefi neydi Aksa Tufanı'yla ve bugünden baktığımızda bu hedeflerini Hamas gerçekleştirebildi mi? Ne kadar gerçekleştirdi?
Hamas'ın temel hedefi iki bin yirmi dört yılında kusursuz Kızıl Düve'nin kurban edilip akabinde Mescid-i Aksa'nın yıkılmasını engellemekti. Evet, bunu geciktirdi. iki bin yirmi dört yılında savaş nedeniyle böyle bir şey yaşanmadı. Dolayısıyla bu hedefine ulaştı diyebiliriz ama bu hedef ortadan kalkmış hiç değil. iki bin yirmi dört yılı içerisinde Yahudiler daha önce Mescid-i Aksa kompleksinde yapmaları yasak olan ibadetleri yapmaya başladılar. Tam secde etmek gibi. Dolayısıyla daha önce yasak olan ibadetlerini giderek artırıyorlar ve İsrail Mescid-i Aksa'yı yıkma hedefinden vazgeçmiş değil. Bir başka şey, Arap dünyasında İsrail'in normalleşmesini engellemekti. Evet, bunu geciktirdi. Suudi Arabistan hala daha bu anlaşmaya varmış değil. Ancak bu, orta, bu senaryo da ortadan kalkmış değil. Dolayısıyla ortada hedeflenen bölgesel politikaların geciktirilmesi söz konusu. Bir başka şey esirlerdi. Filistin, İsrail hapishanelerinde birçok Filistinli mahkum vardı. Bir defalarca ömür boyu e, hapis cezalarına e, çarptırılmıştı. Geçmişte olduğu gibi esir takasıyla İsrail hapishanelerindeki beş bin Filistinli mahkumu serbest bıraktırma gibi bir hedefi vardı. Bu gerçekleşti mi? Hayır. İsrail sadece iki defa esir takasına girişti. Ancak her esir takası e, İsrail'in ürettiği mitlerin, yedi Ekim'le ilgili ürettiği mitlerin hepsini, efsanelerin hepsini dağıt, dağıtıyordu. Dolayısıyla yani Netanyahu için e, esirlerin serbest kalması e, bir öncelik hiç değil. Hatta en iyi esir ölü esirdir. E, Bu şekilde düşünüyor. Dolayısıyla yani e, bu süreçte Hamas esirlerin serbest bırakılmasını kısmi ölçüde çok azını sağladı. Yani yüzlercesini ancak serbest bıraktırabildi. Buna mukabil İsrail, Gazze, Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te on, ya on beş binden fazla yeni Filistinli mahkumu, yani Filistinliyi hapse aldı. Bir başka şey, hapishane koşullarını berbat hale getirdi. Geçmişte İsrail hapishaneleri rahattı. Diğer özellikle Arap hapishanelerine göre hatta otel denirdi. Tabii ki sıkıntılar vardı ama yani mesela Filistinli mahkumlar eğitim görebiliyorlardı, uzaktan yüksek lisans, doktora vesaire yapabiliyorlardı. Bütün bu fırsatların, imkanların hepsini kaldırdığı gibi nasıl ki Gazze'yi aç, susuz, sefalete sürüklediyse hapishaneleri de aynı hale getirdi. Dahası işkence, tecavüz, her korkunç şey şu an yaşanıyor. İsrail hapishaneleri adeta Suriye'den Esed hapishanelerine dönüştü. Dolayısıyla bunu da Hamas engelleyebilmiş değil. Bir başka şey, Siyonizmin gerçek yüzünü bütün dünyaya göstermekti. Bunu gerçekten başardı. Daha önce İsrailli karar alıcıların bir sürü şey var. Batılı söylemlerle konuşarak Filistinlere yaptığı korkunç işler vardı. Ama, ama dünya bunun farkında değildi. İlk defa Siyonizmin gerçek yüzü görünmüş oldu. Siyonizmin bütün dünyayı nasıl esir aldığı, bütün lider kadro, dünya liderlerini nasıl esir aldığını gösterdi. Dünya sisteminin nasıl işlediğini, bölge yöneticilerinin nasıl İsrail'in birer, İsrail'in sözünden çıkmayan uysal görünmüş oldu. Dolayısıyla küresel ve bölgesel sistemin nasıl işlediğini görmüş olduk. Bir başka şey, Yahudi Siyonizmi kadar önemli, hatta ondan daha önemli olanın Hristiyan ve Müslüman Siyonizmi olduğunu gördük. Eğer yedi Ekim'de Amerika ve dünya, Arap ülkeleri ve işte Batı İsrail'in yardımına koşmasaydı, İsrail birkaç ayda bu savaşta yenilmiş olacaktı. İsrail bugüne kadar ayaktaysa, Gazze'de savaşı sürdürüp bölgeye yayıyorsa bu sadece Yahudi Siyonizmi değil, Hristiyan ve Müslüman Siyonizmi nedeniyledir aynı zamanda. Bütün bunları ifşa etmiş oldu. Bir başkası ablukayı kaldırmaktı. iki bin altı iki bin yediden beri Gazze'de abluka var. İnsanlar gerçekten zor şartlarda yaşıyordu ama dünyanın umurunda değildi. Dolayısıyla Gazze'liler şöyle söylediler: biz zaten abluka altında yavaş yavaş ölüyoruz. Bari ölümümüzü Mescid-i Aksa uğruna yapıp daha hayırlı bir hale getirelim. En azından e, dünya bizim ölümümüzü görsün dediler. Bu bakımdan da evet, yani ablukayı kaldıramadılar. Abluka kat kat e, daha ağırlaştı. E, dünya ablukayı gördüğü halde hiçbir şey yapmıyor bu arada. Bunu da söyleyelim. Ama şey görünmüş oldu Filistinlerin çektiği acılar. Son olarak da psikolojik olarak İsrail'in temellerini sarsmak gibi bir hedefleri vardı. İsrail toplumunu birbirine düşürerek, çünkü tarih boyunca büyük devletler dışarıdan saldırılarla değil, içeriden birbirine düşerek aslında zayıflamış ve yıkılır hale gelmiştir. Dolayısıyla Hamas bunun çok gerçekten farkındaydı. İsrail'in Arap dünyasına ve Müslümanlara uyguladığı taktiklerin aynısını İsrail toplumuna karşı, İsrail siyasetine karşı uyguladı ve gerçekten İsrail toplumu ve siyaseti hiç tarihinde olmadığı kadar bölünmüş durumda.
Peki hocam, İsrail'in Gazze'ye bu kadar sert ve topyekün saldıracağını, çoluk çocuk, genç yaşlı demeksizin, hasta demeksizin saldıracağını Hamas tahmin etmedi mi, edemedi mi? Bu açıdan baktığımızda bu durumun operasyon öncesi yapılmış bir stratejik analiz hatası olarak değerlendirmemiz mümkün mü?
Bir kere e, İsrail'in ne olduğunu, gerçek yüzünü e, dünyada en iyi bilen Filistinlilerdir. Dolayısıyla Kassam Tugaylarının bunu düşünmeden harekete geçtiği, geçmiş olacağını beklemek aslında e, yanlış olur. Tabii ki bunu bekliyordu. E, Çok sert bir mukabele edeceğinin farkındaydı. E, Ama beklemediği belki bir şey varsa e, savaşın bu kadar uzayacağını beklemiyordu. Bu arada bunu dünyada hiç kimse beklemiyormuştur. İsrail de dahil. Çünkü bugüne kadar yirminci yüzyılda, yirminci yirmi birinci yüzyılda İsrail'in girdiği bütün savaşlar Orta Doğu'daki en kısa savaşlardır. İlk defa bu kadar uzayan bir savaş söz konusu. Dolayısıyla Ne Kassam'ın bu kadar direnebileceğini biz öngörebilirdik, ne İsrail'in bu kadar savaşı uzatabileceğini ve bu kadar can kayıplarına tahammül edebileceğini düşünebilirdik. yedi Ekim bir dönüm noktasıdır. Daha önce bildiğimiz Orta Doğu'nun bütün bildiğimiz oyunun kuralları değişmiş durumda. Ama şunu söyleyelim, eğer ki Kassam Tugayları bunu öngörmemiş olsaydı yirmi aydır hala direniyor, dayanıyor olamazdı. Bu mümkün değil. Yani hala silah sistemlerini üretiyorlar, hala direnmeye devam ediyorlar, hala İsrail askerlerini vurmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla e, ha, e, Kassam Tugayları bütün muhtemel senaryoları öngörerek yedi Ekim'i yaptılar diyebiliriz.
Hocam, uluslararası siyasette e, tüm denklemler İsrail'in meşru müdafaa hakkı üzerine kuruluyor. Oysa biz e, Aksa Tufanı için e, Filistin'in, Gazze'nin meşru müdafaa hakkıdır diyebilir miyiz?
Bir kere biz, biz diyebiliriz ama sorun şu, dünya kabul etmiyor. Neden? Çünkü meşru müdafaa hakkı sadece ve sadece İsrail'in olan bir haktır. Bu şekilde bakıyorlar. Ee, İsrail ordusunun adı İsrail Savunma Ordusu'dur. Ee, neden? Çünkü e, halkına ve dünyaya şu imajı verir. İsrail asla saldırı savaşı yapmaz. Bir savaş veriyorsa mutlaka ve mutlaka savunma savaşıdır. Bu imajı daha en baştan vermiştir ve İsrail kendisini dünyanın en ahlaklı ordusu olarak e, lanse eder. Tam da bu yüzden e, evet yedi Ekim İsrail'in Filistinlilere yönelik e, planlarına karşı ön alıcı bir operasyondu aslında. Ancak dünya tabii ki bu böyle kabul etmiyor ve daha önemlisi Batı da İsrail'de Filistinlileri self-determinasyon hakkı, yani kendi kaderini tayin hakkı olan bir halk olarak hiçbir zaman görmedi. Filistinliler ancak boyun eğerek var olabilirler. Onların zihninde e, şey, e, Filistinlilerin konumu budur. E, ve tam da bu, bu yüzden Siyonist önderler daha bin dokuz yüz yirmilerden itibaren her zaman Filistin'in kaderini büyük bir gücün, yani İngiltere veya Amerika ile işbirliği içerisinde ve ayrıca Arap ülkelerinden bir tanesini veya birkaç tanesini yanına çekerek Filistinlerin kaderini şekillendirmeye çalışmıştır. Dolayısıyla Filistinlilere kendi kaderini tayin hakkı bile vermedikleri için bunu meşru, bu yedi Ekim'i meşru bir e, müdafaa olarak görmeleri beklenemez. yedi Ekim nedir onu da söyleyelim. yedi Ekim'de Filistinliler nereye saldırı düzenlediler veya operasyon düzenlediler? Aslında bunu daha doğru açıklamak gerekir. Girdikleri Gazze çevresindeki o topraklar bin dokuz yüz kırk sekizden evvel kendi dedelerinin topraklarıydı. Filistinliler yetmiş küsur yıl evvel dedelerinin zorla çıkartıldıkları topraklara yönelik bir operasyon yapmışlardı. Ancak bu, bu topraklar İsrail'in hakkı olarak e, görüldüğü için dolayısıyla bir, bu bir saldırgan eylem olarak sunuluyor.